Sevgili izleyicilerimiz, ekranları başında bizleri izlemek için hazır bulunan bütün güzel insanlar, ekranların en sevilen, en bilgilendirici, en çok eğlendiren ve en dinamik yarışma programı Parola Parola'ya hepiniz hoş geldiniz. Yine çok güzel bir bölümle karşınızdayız. Çok heyecanlıyız çünkü yeni yarışmacı adaylarımız var, yeni bir şampiyonumuz var. Eren son şampiyonumuz. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk Kaan Bey.
İnanılmaz bir çember performansıyla şampiyon oldun ve bugün buradasın.
Evet. Evet.
Bakalım bugün senin karşındaki mavi masada kim oturacak? Mavi sandalye oyunuyla belirleyeceğiz bunu. Tabii ki yarışmacılarımıza destek olmak için burada olan çok değerli isimler var. Birazdan onlarla da sohbet edeceğiz. Onları da tanıyacağız. Burcu Hanım tekrar bizlerle, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizi tekrar görmek çok güzel.
Sizi de öyle.
Ve yeni bir yarışmacı adayımız var. Aytaç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi çok kısaca tanıyalım.
Merhabalar.
Nereden katılıyorsunuz?
Ta
Ne yaparsınız?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksenin Diyarbakır doğumluyum. Mersin'den katılıyorum. Mersin'de serbest eczacılık yapıyorum on iki seneden beridir. Kendimi sınamayı seviyorum. Buraya da bilgimi sınamaya geldim ve heyecanı yaşamaya geldim.
Harika. Harika. Daha önce böyle katıldınız mı? Ya da böyle sever misiniz oynamayı televizyonda izlerken?
Evet, evet, evet. Hem televizyonda hem telefonda ilgileniyorum.
Harika. Şimdi stüdyoda yarışacaksınız.
Evet.
İkinize de başarılar diliyoruz. Mavi sandalye oyunumuzun kurallarını biliyorsunuz zaten. Birazdan ikinize de harfler vereceğim. Birer harf vereceğim ve soruların cevapları o harflerle başlayacak. İki hata yapan maalesef elenecek. Ve diğer yarışmacı adayımız mavi sandalyede bizimle birlikte yarışmacı olarak yarışacak. Hazırsanız başlayalım mı?
Hazırız.
Burcu Hanım, sizin harfiniz Edirne'nin E'si. Aytaç Bey, sizin de harfiniz Giresun'un G'si. Cevaplar bu harflerle başlayacak. Başlıyoruz. İkinize de başarılar diliyorum. Burcu Hanım'la başlıyoruz. Teni ve saçları siyaha çalan, koyu buğday rengi olan kimse.
Esmer.
Doğru. Restoranlarda çalışan hizmet elemanı.
Garson.
Doğru. Yer çekiminin bulunmasına yardımcı olan meyve.
Elma.
Doğru. Kendi etrafındaki bir dönüşünü yaklaşık yirmi yedi dünya gününde tamamlayan ısı ve ışık kaynağımız.
Güneş.
Doğru. E-posta ifadesindeki E harfiyle ifade edilen sözcük.
Elektronik.
Doğru. İstasyon, sinema, banka ve bazı giriş kapılarında bilet veya para alıp verilen, çoğu küçük pencere biçiminde olan yer. Gişe olacaktı eminim.
İşte.
Çok iyi bildiğiniz bir kelimeydi.
Evet.
Ama heyecandan bazen insan çok basit kelimeleri bile cevaplayamayabiliyor. Olsun, nazar boncuğu, bir hatada problem yok. Yeter ki iki hata olmasın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aydın kimse.
Entelektüel olacaktı. Yine çok aslında bilinen bir kelime ama insan yine heyecandan bazen çok basit düşünemiyor. Birer hatanız var. İlk hata yapan bizlere veda edecek. Bayındırlık ve yapı kurallarına aykırı olarak toprak sahibinin isteği ve bilgisi dışında inşa edilen konut.
Gecekondu.
Doğru. Sanal iletişimde kelimelerin yerine kullanılan yüz ifadelerini belirten küçük ikon ve his simgeleri.
Emoji.
Doğru. İstanbul'un kısaca G O P olarak da anılan ilçesi.
Gazi Osman Paşa.
Doğru. Yeryüzünde yer çekiminin en az olduğu yer. Ekvator olacaktı maalesef. Bize bugün de veda ediyorsunuz.
Evet. <chuckles>
Tekrar sizi ağırladığımız için biz çok mutlu olduk.
Ben de öyle. Çok teşekkürler.
Geldiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Size hayatta başarılar diliyoruz.
Çok mersi, çok sağ olun.
Ve Aytaç Bey, sizi de tebrik ediyoruz. Bugün bizimle Mavi Masa'da yarışmacı olmaya hak kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Sizi alkışlarla yerinize alıyoruz ve biz de hızla dördün bir oyununa geçiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bravo. Sevgili izleyicilerimiz, mavi sandalye sahibini buldu. Aytaç Bey, tebrik ediyoruz bir kez daha.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Nasıl şimdi, daha mı heyecanlandınız, böyle bir rahatlık mı geldi?
Heyecan biraz azaldı. Orada daha kötüydü.
Biraz azaldı. E, masaya bir kapak attım diyorsunuz.
Aynen, rahatım şimdi, daha rahat.
Harika. Peki iddialı mısınız Eren karşısında?
Tabii ki.
Evet, çok.
Evet.
Eren, ne diyorsun rakip için?
Benim için hiç fark etmez. Yani <laughs> hazırım ya. Ben her zaman hazırım, biliyorsunuz beni.
Evet, harika. Tabii bugün yarışmacılarımıza destek olmak için buraya gelen e, çok kıymetli konuklarımız var. Onlara bir merhaba diyeceğiz, onlarla sohbet edeceğiz. Turuncu Masa'da Rıza Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaan Beyciğim, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Destek olmaya mı geldik, köstek olmaya mı geldik bilmiyorum valla.
Yani aslında şöyle, e, bir önceki bölümde sevgili Metin Özülkü vardı ve o dedi ki şöyle bir felsefe yaptı.
<laughs> Metin abi.
Yani ben tabii ki yarışmacıya destek olmaya geldim ama ben kötü bir performans sergilersem karşı yarışmacıya destek olmuş olacağım.
Evet. Evet, aynen.
Dolayısıyla her halükarda birisine destek olmuş olacağım dedi.
Hocam elimden geleni yapacağım valla.
<laughs>
Dedi ve karşıya destek oldu abi.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Olsun, öyle deme ya aa, Metin abicim lütfen. Nasılsınız? Nasıl bir yaz geçti?
İyi vallahi, güzel, güzel bir yaz geçti. Bol tatilli, bayağıdır bu kadar uzun tatil yapmıyordum. E, güzel oldu, güzel geçti. Çok sıcaktı.
Radyo devam.
Radyo devam, aynen on sekiz yirmi arası.
Radyo hiçbir zaman popülaritesini kaybetmeyecek değil mi herhalde?
E, kaybetmeyecek diyelim.
Umuyorum diyorsunuz.
Üç noktayı koyalım yani inşallah.
Bence araba kullandığımız sürece kaybetmeyecektir.
E tabii araba olduğu sürece.
Ama biraz podcastler falan şimdi çok popüler.
E tabii biraz dijitalleşmeye başladı. Sırf radyo için değil tabii, televizyon için de geçerli.
Her şey için.
Her şey için, bütün iletişim araçlarıyla ilgili e, bir dijitalleşmeye doğru bir gidişat var.
Evet.
Ama dediğimiz gibi radyo çok başka. Onun büyüsü, onun dünyası çok başka.
Onun ruhu başka.
E bir de biz tabii eski artık e, radyocular olduğumuz için sağ olsun bir kitlemiz de var.
Tabii.
Her zaman bir dinleyiciye hitap etme şansımız oluyor.
Tabii.
O yüzden bir sıkıntı görmüyorum yani radyo ile ilgili.
Hala telefonla arıyorlar, radyoları konuşuyorlar insanlar hala.
Var var. Var.
O, o bence o nostaljik ruh çok güzel bir şey.
Ya şey oluyor bazen yani işte ilkokul beşte dinlemeye başladım sizi. Şu anda iki kızım var, bir oğlum var diyenler var yani. Hani onlar tabii.
Evet, o tabii biraz da şey <laughs> hem güzel hem de tamam yani o kadar eskiye <laughs> girmeye gerek yok.
<laughs>
Sever misiniz böyle oyunlar oynamayı ya da katılmayı?
Vallahi çağrıldıkça katılıyoruz tabii. Biraz geliştiriyoruz kendimizi. Ya güvenmiyorum kendime ama inşallah zorlayacağım arkadaş için kendimi.
Evet, eğleneceğim diyorsunuz.
Bakacağız bugün. Ya, eğleneceğiz, bakacağız.
Harika. E, hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk.
Başarılar diliyoruz.
Başarılar diliyorum.
Sergen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Senin nasıl geçti yazın?
Ben tatile çıkmıyorum ya.
Hep çalıştın mı?
Hep çalışıyorum. Yani böyle bir kültürüm yok.
E, dükkan vesaire.
Çıksam çıkarım da çıkamıyorum. Sevmiyorum ben.
Ama tabii sen birazcık yani siz, sizler işinizi artık tutkunuz olduğu için yaptığınız şeyler, o belki de çok çalışmak gibi de gelmiyor. Hayatın bir parçası haline geliyor bir süre sonra.
Tabii. Evet.
Ama bir tatile çıkmak istiyormuşsun gibi bir şey var sanki.
Hep istiyorum ama çıkamıyorum.
<laughs> Çıkamıyorum. Neden?
Gidiyorum geri geliyorum iki gün sonra.
Aklın burada mı kalıyor?
Olmuyor yani.
İşinde mi, gücünde mi kalıyor?
Yo. Ya duramıyorum bir yerde. Ne bileyim duş falan alamıyorum yani, sevmiyorum.
Ha, uzun uzun duramıyorsun ya. Uzun tatilde kalamıyorsun. Bir otele gidip on gün kalamam.
Yok, başka yere gidip böyle yaşamayı sevmiyorum.
Ha, sevmiyorsun.
Seviyorum da yani gidip geliyorum hemen.
Peki bir şey soracağım.
Senin gibi.
MasterChef senin hayatında en böyle büyük majör değişiklik olarak ne yaptı?
Ne anlamda?
Yani neyi değiştirdi?
Her şey değişti, her şey değişti.
Ondan sonra ne değişti senin en çok hayatında?
Hayatımız değişti yani bayağı.
Tanınmak dışında, bilinmek dışında.
İşte işimiz gücümüz var öyle.
Tatile gidemez oldum artık diyorsun.
Tatile gidemez olduk. Ya her şey değişti yani. İyiyiz şu an. Bir sıkıntı yok.
İyi, iyi ki değişti diyorsun.
İyi ki değişti, iyi ki gitmişim.
Peki sen sever misin böyle oyunlar?
Çok ekran başında seviyorum.
Ekran başında kolay.
Evet. Ama şimdi
<laughs> İddialı mısın? Eren'e puan kazandırır mısın bugün?
ben iddialıyımdır ya. Yani yaparım bir şeyler diye düşünüyorum.
Hadi bakalım göreceğiz. Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk. Ay teşekkürler. Sağ olun.
Hemen e, mavi masaya geçiyoruz. Bu arada bugün inanılmaz bir e, testosteron e, masası şeklindeyiz.
Evet evet, o dikkatimi çekti.
E, Eda'cığım hoş geldin. Senle başlayayım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Bütün denge sende şu an.
Evet, herkes erkek. <chuckles>
<laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sen nasıl bir yaz geçirdin?
Ben hem çalışma hem dinlenme diyebilirim.
Neler planlıyorsun bu sezonda?
Güzel.
Neler yapmayı planlıyorsun?
Bu sezon inşallah güzel bir projede yer alacağım.
Oyunculuğu çok mu seviyorsun?
Evet, eee, küçüklüğümden beri hayalini kurduğum ve tutkuyla yaptığım bir iş diyebilirim.
Çok seviyorum. Harika. Küçüklüğümden beri dedin herhalde üç yıl önceden falan beri. Çünkü zaten çok gençsin.
<chuckles> Evet, yaşımı göstermiyorum pek ama çok da yaşlı değilim.
Harika. Harika. İnşallah hayal ettiğin her şey olur. Peki sen böyle daha çok komedi mi seversin yoksa dram mı seversin?
İnşallah.
Ne bileyim işte romantik işler mi sever? Öyle bir şeyin var mı yoksa ya ben her şeyi oynarım kardeşim. Oyuncu olacaksam her şeyi oynarım.
Bence evet, evet, evet. Bence bir oyuncu, eee, ayırt etmeden her şeyi oynamalı.
diye düşünüyorum.
Peki, idol aldığın bir oyuncu var mı Türkiye'de?
Var tabii ki.
Kim mesela aklına geliyor?
Demet Evgar.
Demet Evgar.
Evet.
İnşallah senin de onun kadar güzel bir kariyerin olur. Kendisine de buradan Bergüzar Korel, ikisinin de gerçekten şahane kariyerleri var.
Bir de Bergüzar Korel'i söylemek istiyorum. Evet. Evet. Evet.
İnşallah seninki de onlara, onların gibi olur.
İnşallah, teşekkür ederim.
Ee, peki sever misin böyle oyunlar?
Vallahi severim. Sette de fırsat buldukça boşluklarda oynuyorum.
Oynuyor musun?
Telefonumda da yüklü uygulamalar. <chuckles>
Oo, çok iyi. O zaman Aytaç'a bugün senden destek.
Evet, tam destek. <chuckles>
<laughs> Peki, hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sevgili Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk Kaan abi. Nasıl?
Nasılsın?
İyi abi, sen nasılsın, iyisin?
Ben deyim, teşekkür ederim. Sen peki, sen de tatil yapamıyor musun? <laughs>
Bizde yani şöyle gerçekçi olmak lazım. Tatil eşittir bizde para. Yani biz çalıştığımız, yani insanlar tatil yaparken biz çalışmak zorundayız.
Hmm. Doğru.
Hizmet sektörü.
Hizmet, hizmetteyiz.
Hizmet sektörü olduğu için.
O yüzden e, biz yoğun bir şekilde çalışıyoruz insanlar tatil yaparken. Sonrasında
İnsanların daha çok işe gittiği zamanda mı tatil eğer yaparsak yaparız?
gibi. Bizde öyle oluyor.
Evet.
Ama insanlar tatildeyken biz çalışıyoruz devamlı.
Evet.
Yoğun bir şekilde devam ediyor. İşte Kapadokya var. Ben Kapadokya'dayım. Ee, oraya gidip geliyoruz burada devamlı.
Orası tabii full turizm.
Çünkü bayağı yoğun. Ee, güzel bir
Güzel atlar diyarı.
Mükemmel bir yer.
güzel bir e, popülasyon var orada.
Harika.
Yani biz de şimdi şöyle keyifli olarak Sergen şimdi köfteci olarak bayağı güzel ilerliyor. Biz de hem e, Kapadokya'da hem Kayseri'de şu an ikinci şubeyi açıyoruz. Yoğun bir şekilde devam ediyor.
Müthiş.
İstanbul'da yapacağız. Hala uzun zamandır yoğun bir şekilde yapacağız.
İstanbul'da yapacak mısınız? Harika. Nerede belli mi?
İnşallah.
Yani semt falan, böyle istediğim bir semt.
Yok, arıyoruz.
Hani şurası daha benim, bana uygun.
Her seferinde bir yere gidiyoruz. Olmuyor. Başka bir yer oluyor. Yani bakacağız. Nasip hayırlısı.
İstanbul'un her yerinde bence gideri var ya. Değil mi?
Yapacağız inşallah ya.
Peki.
Evet, bakalım.
Sana da başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Hoş geldin diyoruz.
Aytaç'a, Aytaç'a destek olacağız bugün.
Evet.
Bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Bugün e, olacağınız destekler çok önemli ya da olamayacağınız destekler, karşı tarafa olacağınız destekler hepsi çok önemli. Çünkü bugün finalde yarışmacılarımız yani Aytaç ve Eren finalde büyük ödül için yarışacaklar ve bugün büyük ödül tam üç yüz on bin T L.
Bravo. Çok iyi.
üç yüz on bin T L için yarışacaklar.
Hadi bakalım.
Birikti, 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 birikti.
Güzel para kanka.
Aslında bir önceki bölümde iki yüz
Hallederiz.
üç yüz al, üç yüz de ben vermezsem adım Sergen değil.
doksan bin T L gidecek gibi oldu böyle ama bugün bakalım gidecek mi? Ne dedin?
Güzel bir teklif geldi Sergen Bey'den.
Ne geldi?
üç yüz onu alırsam bir o kadar da ben vereceğim dedi.
Gerçekten mi?
Alamaz.
Müthiş.
Ya niye yapıyorsun?
O kadar alamayacağını düşünüyorsun.
Çok güzel destek oluyor şu an.
Vallahi şimdi tabii hepimiz istedik Eren'in bir e, almasını ya da Aytaç'ın almasını. Ama bence yakında büyük ödül gidecek birine. Belki o gün bugün de olabilir.
Hadi bakalım.
E, ama tabii çember oyununa gelene kadar daha birçok oyunumuz var. Orada kazanacağınız bütün puanlar yarışmacılarımıza saniye kazandıracak. O yüzden çok çok önemli. Fakat birinci önceliğimiz eğlenmek. Bilmişsiniz, bilememişsiniz önemli. Ama o kadar o kadar da ölüp bitmeye gerek yok. En nihayetinde finalde de bilgiler konuşacak.